Meral! Meral çık dışarı! Meral! Çık dışarı! Meral! Meral çık dışarı!
Kızım, kızım sen delirdin mi ya? Niye kırdın camı? Manyak mısın be?
Ne istiyorsun sen benden ya? Ya uğraşma diyorum Meral benimle, uğraşma. Ya zaten bir tane canım kaldı, Allah'ın cezası, onu da mı istiyorsun? Öldürecek misin beni? Ama sen yaparsın. Sen beni öldürürsün bile. Yaparsın sen. Gel öldür beni.
Ne saçmalıyorsun sen ya? Ne uğraşması? Ne diyorsun be?
Ha sen Neriman Hanım'dan beni kovmasını istemedin yani. Ha? Niye istedin? Doğru değil mi? Doğru. Allah seni kahretsin ya.
Kader gel ya. Başka bir yerde konuşalım hadi gel.
Ya bırak! Ne söyleyeceksen burada söyleyeceksin.
Senin iyiliğin için yaptım tamam mı? Neriman Hanım seni kovarsa gidecek yerin de olmazdı. O zaman yurt dışına gitmek zorunda kalırdın. Ya her şey senin geleceğin için. Ya bu senin için çok iyi bir fırsat.
Peki bundan sana ne Meral? Sana ne ya? Sen paran var diye herkese her istediğini yaptırabileceğini mi zannediyorsun? Sen kim olduğunu zannediyorsun ya? Ya ben, ben senden nefret ediyorum. Sen gittikçe böyle iğrenç bir insan oldun.
Edersen etme. Ya burada senin geleceğin için uğraşıyorum değil mi? Sen böyle mi teşekkür ediyorsun? Nankörsün kızım sen nankör.
Sen istemiyorumun anlamını biliyor musun? İstemiyorum dedim, istemiyorum, istemiyorum, istemiyorum ama anlamıyorsun ki. Ya sen kimsin? Sen kimsin gerizekalı? Kimsin de benim hayatıma karışıyorsun? Ya bak daha önce de söyledim, yine söylüyorum. Sen benim hiçbir şeyim değilsin. Sen benim ne arkadaşımsın, ne dostumsun, ne kardeşimsin. Sen benim hiçbir şeyimsin. Alıyor mu kafan hiçbir şeyim?
Ah, ah, ah.
Ya sen ne yaptın?
Her şeyi kaydettim.
Ergen gibi.
Sen iki genç kız kavgası internette kaç tık alır biliyor musun?
Aptal varoşlar. Bir de kardeşiz derler. Şu hale bak. Neredeyse birbirlerinin gırtlağına sarılıp öldürecekler.
Ah, ah o dediğin keşke olsa.
Ne?
Yani düşünsene. Meral hapse girse her şey bize kalır. Koskocaman ev. Bütün miras.
Hapse girmez ki. O salak yapsa yapsa trafik kazası yapar. Trafik kazasından da hapis cezası almaz.
Cinayetten alır ama.
Ne diyorsun sen ya?
En az yirmi yıl. Bak elimizde delil de var.
Ya zaten bir tane canım kaldı, Allah'ın cezası, onu da mı istiyorsun? Öldürecek misin beni? Ama sen yaparsın. Sen beni öldürürsün bile. Yaparsın sen.